Sayın Pazarcı, buradan devam edersek bir, Akşener'in eski Türkiye hafızası formatlandı mı? Neden acaba hani koalisyon dönemleri vatandaşın en rahat ettiği zamanlarda en rahat ettiği yer koalisyondu diye bir değerlendirme yapma ihtiyacı hissediyor. İki, Sayın Kılıçdaroğlu işte ilk turda %60'la seçileceğim diye açıklamalar yapmaya başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bir açıklaması var. Diyor ki bizi gerçeklikten kopmakla itham edenlerin umutlarını bağladıkları hayallerden uyandırmaya tek başına milli muharip uçağımız Kaan ve Hürjet bile yeter diye söylüyor. Gerçeklikten kopanlar kim gerçekten?
Valla aslında Sayın Cumhurbaşkanı'nın başka bir açıklaması var. Bence önemli. Merak etme Sayın Kılıçdaroğlu, 15 Mayıs'ta seni de emekli edeceğiz diyor. Yani bence son dönemdeki bu EYT düzenlemeleri noktasında bakarsak daha gerçekçi bir söylem olabilir diye düşünüyorum. Şimdi Sayın Akşener koalisyon dönemlerinde işte ben bakandım, bu işin içindeydim diyor. Biz de herhalde ağaç kovuğundan çıkmadık. O dönemde bizler de takip eden insanlardık. Rahattı tabii. Mesela bir akşam gidiyordu gece yarısı Emniyet Genel Müdürlüğü'ne, Alaattin Yüksel'in makamına Kemal Çevik'i kapıları kırarak getiriyordu, oturtturuyordu. Yani böyle bir dönemdi. Çok rahat hareket ediyordu. Şimdiki gibi değildi. Zaman zaman kızdıklarında işte koalisyon ortaklarına her türlü şeyi söylüyorlardı. Çok daha rahattı. Şimdiki gibi kasılmış değildi. O açıdan rahat ama şöyle <laughs> vatandaş için tabii işin o tarafına geliyorum.
Ama vatandaş için rahat mıydı?
Kendisi açısından çok iyiydi, keyifliydi. Ama biz o dönemleri yaşadık. Bakın biraz önce bir reklam filmini ortaya koydunuz. Yani evet, biz bunların tamamını dibine kadar yaşayan insanlarız. O su kuyruklarını ben çok iyi bilirim. Sırtımda uzun süre su taşıdım. Ve orada belki reklam filminde gösterilmeyen faili meçhul cinayetler vardı o dönemde. Bombalar patlardı. Biz sokağa çıktığımız zaman son derece kuşkulu sokaklarda hareket ederdik. O Merve Kavakçı olayını mecliste ben oradaydım, orada yaşadık. Dışarıda bir takım insanların yağmurun altında nasıl saatlerce Türkiye'deki belli bir gruba hakaretler ettiğini, küfürler ettiğini gördük. Ne bileyim üniversitedeki başörtülü kızların ne şekilde muamelelere tabi tutulduklarını gördük. Başlarındaki işte örtüler çekilir, alınırdı. Hatta ve hatta sert dayak atacak noktaya gelen bir takım uygulamalar vardı vesaire vesaire. Bence bu reklam filminin yerine AK Parti bir başka reklam filmi daha çekse diyorum. Yani birisi de yatsa ve 20 yıl sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türkiye'sinde kazandığı Türkiye'de komadan kurtulsa acaba ne olur diye düşünüyorum. İşte bu zaten son dönemde Millet İttifakı'ndan kaçışları ve Sayın Cumhurbaşkanı'na doğru yönelmelere, Erdoğan'a doğru yönelmelere yol açıyor.
Sayın Pazarcı, bunun için 20 yıllık bir koma biraz uzun değil mi? Yani birkaç yılda komadan çıksa herhalde fark eder farkı.
Ya değil ama şöyle, yani bir başka ülkede zaten gözlerini açacak. O çok daha vahim bir şey.
Anladım.
Yani emperyalistlerin istediği gibi düzenlediği ve işte savaşın, iç savaşın böyle izlerinin bulunduğu ve belki de Türkçe bile konuşulmayan bir ülkede, Türkçenin ikinci dil olduğu bir ülkede yaşıyor olacaklar.
Peki, şimdi buradan şu soruya geçsem müsaadenizle, zaman çok hızlı akıyor da bu işte kalorifer peteği uçuşa geçiyor meselesi üzerinden bir değerlendirme rica etsem sizden.
Evet.
Bugün manşetimizde öyle yaptık, kalorifer peteğinden Kaan'a diye.
Ya o bence bir çok
Muhalefetin göremediği bir yol mu var efendim? Neden acaba bu meselelerde hep böyle agresif bir içerik üretiyorlar?
bence bir gelişme var. Ciddi anlamda bir gelişme var. Eskiden leğenle izah ediyorlardı bazı şeyleri.
Ha evet, dörtleyenle.
Leğenden kalorifer peteğine bir geçiş var ki bu bence tekamül muhalefet açısından. Ve tabii muhalefetin bir reklam filmi var. Ben izliyorum ve çok da hoşuma gidiyor. İşte soğanla başlıyorlar. Sanki mahalle toplanmış, mahalle maçına gidiyor. Bağırıyorlar, çağırıyorlar. Bıktık işte yeneceğiz filan diyorlar. Lay lay lom, güzel, eğlenceli bir film. Ben onu izlemeyi tercih ediyorum açıkçası. Yani şimdi o reklam filmini çekenler de elbette kalorifer peteği üzerinden izah ederler. Yani İHA'ları, SİHA'ları, milli muharip uçağı, o helikopterleri. O açıdan yani bu iş bu noktada ama şunu söylemek mümkün. Bakın son kamu araştırmaları gelmeye başladı. Ve işte yarın zannediyorum son olarak bazı kamu araştırmaları da açıklanacak. Görüyor artık vatandaş bunları görüyor. Yani nereye gittiğini, nereye götürmek istediğini Türkiye'nin görüyor. Ve ona göre de belirliyor. Yani şapka düştü, kel görüldü. Mesela Sayın Kılıçdaroğlu'nun bence son derece önemli bir açıklaması var. İletişim Başkanı Fahrettin Altun'a ciddi anlamda saldırıyor. Niye saldırıyor? Çünkü bunlar kirletme üzerine oluşturmuşlardı. Sosyal medyada bir takım müsilajlar sağa sola saldırıyorlardı. Bize hakaretler ediyorlardı, küfürler ediyorlardı. Hepimizi yargılıyorlardı, içeriye atıyorlardı, yurt dışına kaçıyorduk vesaire vesaire. Ve bunlar Türkiye'de her şeyi olduğundan farklı göstermeye çalışıyorlardı. Ve bunu önledi. Bakın son derece başarılıdır İletişim Başkanlığı. Ciddi anlamda dezenformasyon bültenleri yayınladı. Anında cevaplar verdi. Hatta ve hatta o deprem felaketinde bile başarılı oldu. Aksi takdirde biz çok ciddi sıkıntılara girerdik. Tabii bu işine gelmedi Sayın Kılıçdaroğlu'nun. Bunun üzerinden kirletme noktasına gitti. Ha, ne yapacaksanız diye sorulduğunda muhalefete bir cümlede onunla ilgili ekleyip, yani çok şey yapacaklar. Ama hepsi hikaye, hiçbirinin ayağı yere basmıyor. Tıpkı eski koalisyon dönemlerinde olduğu gibi biz o dönemleri yaşadık. Herkes her şeyi söylerdi, herkes her şeyi vaat ederdi. Ama iktidara geldiğinde ya ne yapalım, enkaz devraldık. Yani biz ancak bunu temizleyebiliriz, birkaç senemiz geçer derlerdi ve hepsi çöpe atılırdı. Öyle bir devam ederdi. Gelen yeni hükümet de onu söylerdi. Geçmişe dönmek demek herhalde bu.